Bir masal ya bu. Senin haberin yok. Lakin bilmeni istedim. Bil istedim. Gözlerinden cemre düştü yüreğime. Rüzgar, fırtına, yağmur, güneş vurdu ruhuma. Kuyuların karanlığında duran, uykudaki buz tutmuş duygularım uyandı. Bil istedim, bil istedim. Dirildi içimdeki yorgun sevgi. İçimi ısıttı gözlerindeki ışık. Yüzündeki tatlı tebessümden hayal düştü, huzur düştü, umut düştü, aşk düştü, aşk yüreğime. Tohum düştü gönül çölüme. Bil istedim, bil istedim. Ya deva şifa olur güldürür, ya ahu zehir olur öldürür. Bil istedim, bil istedim.